Tamam gidelim biraz daha sen kaçta gideriz?
Bu yıl gerçekten üretim yapmak çok zordu. Aralık ve Ocak ayı sıcak geçti. Kış ayı olmasına rağmen ağaçlarımız yeterince soğuklama ihtiyacını alamadı. Ee, verim biraz düşük oldu ama fiyatlar destekledi. Üretimimiz hem iç piyasaya hem dış piyasaya gönderiyoruz. Üretimde ziraat mühendisi olarak ilk önceliğimiz insan sağlığı, ilaç kalıntısına dikkat ediyoruz.
Yok, ben iki güzel bir konuşma yaptım. Sen dur, sana e, atacağım. Hayırlısıyla bu sene e, örtü altı ilk üzüm hasatımıza başladık. Daha önce de havaların ısınmasıyla birlikte kayısı, erik hasatımızı yapmıştık. Bu senenin ilk turfanda yetişen e, üzüm hasatı da bize nasip oldu. E, turfanda yetişen meyvelerimiz ihracatta büyük e, talep görüyor. Başta Orta Doğu ülkeleri olmak üzere Rusya'ya ihracat ediyoruz. E, umuyoruz ki bunun da ülke ekonomisine büyük bir katkısı olacaktır. Burada üreticimiz Salih Gündüz'e de çok teşekkür ediyorum. Onlar amca.
İlk turfanda üzümümüzü kestik. Hayırlı uğurlu olsun.
Oraya bakma. Tamam. Dur sen de.
Akşam baksana gelecek.
Kısıyorum ama.
Ben de kıstım akşam siyah. Çok güzel hava ya.
Kadayı.
üç ay bir emeğimiz var. Şu anda üç ayın arkasına hasat dönemine girmiş bulunmaktayız. Turfanda olduğu için güzel imkanı, yani para durumu iyi, güzel hasat dönemine girdik. Yani Allah üreticilere hayırlı uğurlu olsun dedik. İsmail tatlı mı var?
İsmail boşu boşuna onu kes.